Sunar.
Finans Ekspres'ten günaydın. Seçime üç hafta kala ekonomi gündemini, dünyanın ve Türkiye'nin ekonomi gündemini Profesör Doktor Kerem Alkin'le masaya yatırmaya, sorgulamaya devam ediyoruz. Bugün özel bir konuğumuz var. altı yıl boyunca Maliye Bakanlığı Müsteşarlığı sıfatıyla tanıdığımız, bugünse AK Parti Bayburt Milletvekili adayı Sayın Naci Ağbal konuğumuz. Türkiye'nin maliye politikasını, para politikasını, ekonomi gündemini konuşacağız. Hoş geldiniz Sayın Ağbal.
Hoş bulduk. Teşekkür ediyorum.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, bugün keyifli bir sohbet yapacağız. Ee, ekonomi alanında iki önemli isim benim konuğum. Ben e, çok mutlu hissediyorum kendimi. Hocam sürekli bizim yayında vurguladığımız bir e, mali istikrar e, konusu var. Dilerseniz buradan siz sözü başlatın.
Memnuniyetle. Sayın Müsteşarım, e, öncelikle tabii e, Türkiye uluslararası derecelendirme notu açısından iki derecelendirme kuruluşundan yatırım yapılabilir ülke notunu koruyarak yoluna devam etmesi şu anda dünya ekonomisinin geçtiği konjonktür açısından önemli. E, tabii seçimlerde vaatler söz konusu ama her şey dönüp dolaşıp bu mali disiplini devam ettirip ettirmemekten geçiyor. E, seçim sonrasında mali disiplini böyle bir uluslararası ekonomi konjonktüründe devam ettirmek niçin önemli?
Evet.
Türkiye bunun mücadelesini niçin veriyor? İsterseniz oradan başlayalım.
Doğru. Şimdi e, AK Parti hükümetleri iki bin iki yılında iktidarı devraldıklarında ekonomik anlamda birinci önceliği mali disipline verdiler. Çünkü bin dokuz yüz doksanlı yıllar boyunca yüksek kamu açıkları, yüksek enflasyon ülkeyi gerçekten büyük bir borç batağıyla karşı karşıya bırakmıştı. Ve iki bin iki yılında o dönem biliyorsunuz I M F ile yürütülen bir program vardı. Aşağı yukarı bütçenin yaklaşık yüzde kırk üçü faize gidiyordu. Geri kalan yüzde elli yedisiyle siz kamu harcamalarını, kamu hizmetlerini yürütmeye çalışıyordunuz. iki bin üç yılından itibaren bugüne kadar hiçbir dönemde mali disiplinden asla taviz verilmedi. Hatırlayın geçmiş seçim dönemlerini, hiçbir şekilde seçim dönemlerinde bile bir popülist harcama programı izlenmedi. Mali disiplin niye önemli? Çünkü bir ekonominin genel dengesine baktığınız zaman kamu tasarrufu, kamu harcamalarının bir noktada istikrar içinde olması, kredi derecelendirme kuruluşları başta olmak üzere herkesin takip ettiği önemli rasyolar. Biz bu dönemde, dönemde ne yaptık? Önce siyasi ve ekonomik istikrarı sağladık. Bu ekonomide büyüme getirdi. Biz büyümenin getirdiği gelir artışını daha fazla kamu hizmetlerine, daha fazla yatırıma ayırdık ve Ortaya konulan orta vadeli programlardaki hedefler tutturulunca, biliyorsunuz şöyle AK Parti'nin şöyle bir özelliği de var. iki bin dokuz global krizi ve iki bin on iki hariç yaklaşık olarak on iki bütçe yapıldı. on iki bütçenin onunda hedefler ne ise ondan daha düşük bütçe açıklarıyla, ondan daha fazla faiz dışı fazlalarla bu dönemi geçirdik. iki bin sekiz yılında ortaya çıkan global krizin etkileri hala devam ediyor. Bakın bugün Avrupa'da, Amerika Birleşik Devletleri'nde, Japonya'da, gelişmekte olan ülkelerde ortada e, ki rakamlara baktığımız zaman sürekli bir volatilite devam ediyor. Bizim önümüzdeki dönemde Türkiye olarak mali disiplinden asla taviz vermememiz gerekiyor. Neden? Çünkü cari açığın e, bir ayağı dönüyor mali disipline geliyor. Kamu tasarrufundan taviz verirseniz bu sizin cari açığınızı yukarı çeker. Onun için bugüne kadar izlediğimiz mali disipline dayalı maliye politikası önümüzdeki dönemde de devam edecek. Nitekim biz başkaları gibi altı dolu olmayan hedefler koymadık. Yol haritası belli olmayan bir programdan bahsetmiyoruz. Bizim iki bin on beşimiz, on altımız, on yedimiz, on sekizimiz ve iki bin yirmi üçümüz belli. Orada bizim e, bütçe açığı, genel devlet bütçe açığı rakamlarımız belli. Bugüne kadar nasıl bunları sağladıysak önümüzdeki dönemde de bunlardan taviz vermeden sağlayacağız. Türkiye'ye yatırımı getirecek olan, Türkiye'de ekonomiyi büyütecek olan iki tane temel parametre var. Maliye politikasında istikrar ve mali disiplin, para politikasında kararlılıkla sürdürülen ihtiyat politikaları. Bizim bundan asla taviz vermemiz mümkün değildir.
Peki efendim, e, mali disiplin oldukça önemli, para politikası da oldukça e, sert bir alan e, ekonomide.
Evet.
Diyelim ki hafif bir taviz verildi, bir esneme yapıldı. Çünkü bazen şartlar sizi e, uluslararası şartlarda, ulusal e, konjonktürde bazen sizi bazı esnekliklere zorlayabiliyor.
Evet. Evet.
En ufak bir esnekliğin veya e, tavizin diyelim ki mali disiplin üzerinden maliyeti ne olur?
Bizim bu taviz ve esneklik kavramlarına bakışımız diğer muhalefet partileri gibi değil. Ekonomi ciddi bir iştir. Bütçe ciddi bir iştir. Rakamlarınızı ortaya koyarsınız. O piyasalara güven veriyorsa, piyasalar, piyasa, özel sektör kendi bütçelerini yaparken kamunun açıkladığı bütçe ve öngörüleri esas alıyorsa o zaman o ekonomi yürüyor. Hatırlayın doksanlı yılları, e, siz daha iyi bilirsiniz. doksanlı yıllarda kamu bütçesi yapılırdı. Büyüme, enflasyon hedefleri açıklanırdı. Özel sektör asla onlara inanmazdı. Kendi e, şirket bütçesini yaparken gerçekçi enflasyon, gerçekçi kamu açıkları öngörürdü. Ama bakın bugün artık Orta vadeli programı biz açıkladığımız zaman özel şirketler oradaki rakamları birebir alıyorlar. Neden? E geçmişe bakmışlar. Geçmişte çünkü bütün rakamlar söylendiği şekilde ortaya çıkmış. Biz şöyle bakıyoruz. Hiçbir şekilde bütçeden, mali disiplinden en küçük bir taviz vermek gibi bir anlayış hakikaten ekonominin, ekonomi disiplini bakımından kabul edilemez. Esneklik, bu da yanlış bir kavram. Biz ona mali alan diyoruz. Bizim kullandığımız kavram mali alan. Yani ekonomide sağlanacak istikrar sonucu ortaya çıkacak gelir artışında eğer bir şekilde mali alan oluşturabilirsek, oluşturduğumuz bu mali alanı, yani mali imkanları öncelikle bu ülkenin büyümesine dönük, ihracatına dönük, üretimine dönük e, alanlarda e, bunları azaltan, yani üretim maliyetlerini azaltan, ekonomiyi büyüten alanlara kaynak olarak aktarmayı planlıyoruz. Bizim bütün dokümanlarımızdaki ana temel kavram budur.
Biz ona ekonomik manevra alanı diyoruz e, iktisat tarafından.
Ha, doğru, doğru. Dolayısıyla biz mali alanı üretme noktasında e, planlarımızda, programlarımızda hedeflerimiz var ve bunları da zaten oluşturdukça birebir de ekonomiye yansıtıyoruz. Hatırlayın iki bin sekiz yılında sosyal güvenlik primlerinde biz beş puan indirim yaptık. Bugün iki bin on beş bütçesi için söyleyeyim, bunun bütçedeki karşılığı on milyar lira. Ee, yaklaşık olarak on milyar lira bizim e, gayri safi yurt içi hasıla e, itibariyle baktığımda yaklaşık e, sıfır virgül ikilik bir puana denk geliyor. Dolayısıyla bu dönemde vergi indirimleri yaptık. Katma değer vergisi indirimleri yaptık. Gelir ve kurumlar vergisi indirimlerini de yaptık. Ve yine bu dönemde aslında sosyal devlet uygulamalarını AK Parti hükümetleri gerçek manada uygulamaya koymuştur. Bakın bugün bütçenin yaklaşık yüzde otuz beşi eğitime ve sağlığa gidiyor. iki bin ikide bu rakam yaklaşık olarak yüzde on yedi idi. Siz yüzde on yedi bütçeden yüzde on yedide eğitime ve sağlığa ayırarak bu ülkeyi kalkındırabilir misiniz? Kalkındıramazsınız. Dolayısıyla AK Parti muhalefet partilerinin söylediği gibi karşılığı olmadan esneklik, taviz gibi bir kavramlar asla kullanmamıştır. Hep mali alan kavramını biz kullanıyoruz. Ama faiz bütçesinden hizmet bütçesine geçtiğimize göre evet, biz geçmiş dönemde oluşturduğumuz mali alanlarda vatandaşa temas eden, vatandaşın e, ihtiyaçlarına karşılık gelen son, e, çok sayıda harcama programında uygulamaya koyduk. Anlatsam burada programın süresi yetmez.
Mutlaka.
Evet.
Peki şimdi e, faiz bütçesinden hizmet bütçesine evet. geçtik diyorsunuz. Özellikle I M F'ye olan borçlar temizlendikten evet. sonra AK Parti'nin sosyal devlet politikalarından bahsettiniz. AK Parti'nin iktidara geldiği günden beri özellikle yoksul kesime yaptığı yardımlar, eğitim ve sağlık alanında yaptığı e, reformlar bir taraftan da bütçeye yük olarak görüldü ama çok ciddi politikalardı. Buradan yola çıkarak biraz da muhalefetin seçimden önce açıkladığı ekonomi politikasını dilerseniz değerlendirelim. Gerçi belli noktalarda da bu konuda yorumlar yaptınız ama Ee, ana muhalefet partisi mesela işte asgari ücreti yukarı çekeceğini, e, daha fazla kendisine bir e, bütçe oluşturabileceğini, bütçe dışı fonlardan e, destek alabileceğini söylüyor.
Evet.
Biraz bu politikaları değerlendirecek olursak neler söylersiniz?
Şöyle bir örnekle istersen.
Tabii.
Mesela e, gelir ve kurumlar vergisinin toplam vergi gelirleri içerisinde aslında istediğimiz boyutta olmadığının farkındayız.
Evet.
Gönül ister ki asgari ücretten vergi alınmasın. Çünkü e, vatandaşlarımız en çok desteklenmeyi hak eden, alın teriyle asgari ücret kazanan vatandaşlarımız. Ama asgari ücret, yani Türkiye'de çalışan kesimin çok büyük bir kesimi asgari ücretle çalışıyor. Bu durumda ciddi bir gelir vergisi kaybı söz konusu olabilir diye e, ben düşünüyorum. Yani e, burada ne yapılabilir e, Sayın Müsteşarım? Yani e, bunlar bunlar söyleniyor ama e, ekonomideki kaynaklara yansıması nedir?
Doğru. Şimdi o kadar çok başlığı açtınız ki teker teker aklımda kaldığı kadarıyla söyleyeyim. Şimdi muhalefet partilerinin söylediklerinin vatandaş nezdinde karşılığı var mı? Ben Bayburt'ta, Demirözü'nde, Aydıntepe'de bizim güzel iki tane e, beldemiz var. Gökçedere'de, Arpalı'da, köylerde, e, ilçe merkezinde, Bayburt'ta, şehir merkezinde dolaşıyorum. Vatandaşa da soruyorum, yani böyle bir şeyler söyleniyor, siz bunlara ne diyorsunuz diye. En son vatandaşın bir tanesi çok güzel bir şey söyledi. Dün akşam gittiğimiz bir köyde. Dedim ki ya bu iki tane emekli ikramiyesi vereceklerini söylüyorsunuz, söylüyorlar. Ne diyorsunuz dedim. Aman aman dedi, uzak dursun dedi. Onlar gelirlerse bizim emekli aylıklarımızı da alırlar. Dolayısıyla vatandaş karşısında bir kere bu popülist söylemlerin bir karşılığı yok. Onu bir kere peşinden söylemek lazım. Ama bir ekonomist olarak, bir maliyeci gözlüğüyle e, gerek C H P'nin gerekse Milliyetçi Hareket Partisi'nin seçim beyannamelerine baktığım zaman e, hiçbir şekilde maliye e, maliye bilgisi, maliyenin temel e, varsayımlarına uygun olmayan açıklamaları görüyoruz. Bir taraftan bakıyorsunuz C H P kurallı maliye politikası söylüyor. Bu aslında AK Parti'nin AK Parti'den kötü bir kopyadır. Ama öbür taraftan kurallı maliye politikasına taban tabana zıt, bütçe açıklarını bir daha geri döndürülemez şekilde yukarıya çeken e, vaatler var. Ben bir hesaplama yaptım. Kabaca yüz elli milyar lira tutarında Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim beyannamesindeki e, söylediklerinin karşılığı var. Aynı Cumhuriyet Halk Partisi seçim beyannamesinde diyor ki biz diyor yurt içi tasarrufları yüzde otuza çıkaracağız. Şimdi soruyorum. Bugün iki bin on beş itibariyle kamu ve özel sektör tasarruf oranı yüzde on beş.
Siz kalkıyorsunuz, bugün biliyorsunuz bizim kamu tasarrufu yaklaşık yüzde üç, üç buçuk aralığındadır.
Doğru.
Siz kalkıyorsunuz, kamu tasarrufunu eksi yüzde üç buçuğa getiriyorsunuz. Yani altı puan kötüleştiriyorsunuz. Aşağı yukarı toplam tasarrufu on beş seviyesinden yaklaşık olarak on seviye, on iki seviyelerine, on on bir seviyelerine getiriyorsunuz.
on iki seviyelerine. Seviyelerine.
Ondan sonra da diyorsunuz ki biz tasarruf oranlarını yüzde otuza çıkaracağız. Dolayısıyla gerek özel sektör tasarruflarını aşağı çeken, gerekse kamu tasarruflarını aşağı çeken bir yaklaşımla tasarruf oranları yukarıya çekeceğiz yaklaşımı arasında gerçekten illiyet bağı kurmak mümkün değil. Ben şöyle tahmin ediyorum. E, zaman zaman popülist yazında söylenenler, konuşulanlar bir noktada sanki seçim beyannamesinde derme çatma bir araya getirilmiş ve hiçbir şekilde iç tutarlılığına da bakılmamış. Yani bütçe açıklarını bin dokuz yüz doksanlı yıllarına tekrar geri döndürecek bir kamu maliyesi politikasıyla Cumhuriyet Halk Partisi'nin iddia ettiği gibi yüzde altı büyümenin sağlanması mümkün değil. Türkiye'de biz büyümeyi önümüzdeki dönemde daha fazla arttırmak için ortaya koyduğumuz en önemli önceliklerden bir tanesi e, tasarrufların yukarıya çekilmesi. Biz diyoruz ki biz tasarrufları yaklaşık dört yıl içerisinde yüzde on beş seviyelerinden yüzde on dokuz seviyelerine çekeceğiz. Yani her söylediğimizin altı dolu. Onu söylemeye çalışıyorum. Milliyetçi Hareket Partisi diyor ki biz yüzde yedi büyüyeceğiz diyor. Cumhuriyet Halk Partisi ile bir yarışa girmiş, popülizm yarışına. Maşallah o da bir güzel dağıtıyor. Aynı şekilde bütçe açıklarını yukarıya çekiyor. Dolayısıyla buradaki ekipteki bazı arkadaşları da tanıdığım için herhalde o ekip, e, o arkadaşlar bu hazırlıklar yapılırken içeriye alınmamışlar. Haberdar olmamışlar bu açıklamalardan. Burada da bir tezat var. Her iki seçim beyannamesine de baktığımız zaman ekonomiyi bilenler, maliyeyi bilenlerin gerçekten hiçbir şekilde karşılığını göremedikleri, iç tutarlılığı olmayan düzenlemeler. Asgari ücret konusuna gelince AK Parti hükümetleri döneminde aslında birkaç şey söylememe müsaade edin. Bir kere e, asgari ücret üzerindeki vergi yükü AK Parti hükümetleri döneminde aşağı çekildi. Nasıl aşağı çekildi? Biz biliyorsunuz iki bin sekiz yılında asgari geçim uygulaması getirdik. Eskiden fiş fatura toplatırlardı. Herkes böyle yıl sonlarında fiş fatura toplayıp oradan vergi iadesi almaya çalışırdı. Bu, bu da bize doksanlı yıllardaki hani şu maliyeyi çok iyi biliyoruz diyenlerin mirası bir noktada. Biz dedik ki vatandaş fiş fatura toplamasın, biz asgari ücret üzerindeki vergi yükünü aşağı çekelim. Asgari geçim indirimi bir noktada aslında asgari ücretin asgari ücret üzerindeki vergi yükünün kademeli olarak aşağı çekilmesi. Biz şu anda üç çocuklu bir e, asgari ücretlinin vergi yükü bugün sıfır. Ama bakın bekar için söyleyeyim, gelmeden önce rakamları almıştım. Normalde biliyorsunuz vergi en düşük dilim yüzde on beştir. Ama bakın asgari ücretten asgari geçim indirimini düştüğümüz için indirim olarak bugün bekar birisi üzerindeki vergi yükü yüzde beş nokta üç.
Evli birisinin vergi yükü üç nokta sekiz. Evli bir çocuk sahibi bir kişinin vergi yükü yüzde iki nokta altı. Evli iki çocuklu sahip bir kişinin vergi yükü yüzde bir buçuk. Bakın bunlar gerçekten AK Parti hükümeti döneminde asgari ücret üzerindeki vergi yükünü aşağı çeken önemli düzenlemeler. Sorarım şimdi bugün asgari ücretliye sahip çıktığını söyleyenler